hizmetinde bulunan, nezdinde hizmet etmiş ağabeylerimizi anıyor. Onları anlamamıza, tanımamıza vesile oluyor. Bu vesileyle de inşallah <clears throat> pardon, bu benim internetim ben. Bu vesileyle de inşallah gençlere, yeni yetişen nesle bir hüsnü misal teşkil ediyor. Tabii benden önce muhterem ağabeylerimiz konuştular. Hepsi Allah razı olsun Said Özdemir ağabey ile alakalı çok kıymetli hatıralar naklettiler, anlattılar. İstifade ettik, müstefid olduk. Tabii ben hepsinden çok yaşça küçüğüm. Muhterem Said abiyle teşriki mesaimiz, nezdinde hizmetimiz olmadı. Ama hem Said abinin kısa o VTR'de kendi sesinden bahsedildiği, hem oğlu Kemalettin abimizin ifade ettiği, rahmetli babam Mustafa Türkmenoğlu'yla uzun yıllar teşriki mesaileri, beraber hizmetleri olmuştur. Ondan sonra tabii biz küçükken de Said abiyle görüşürdük. Muhterem hanımları da, Refikaları da bizim Valide Hanım'ın ablasıdır, dostudur. Ailece de diyalogumuz vardı. O vesileyle tabii zaman zaman farklı hatıralarına muttali olduk. Böyle çok fazla zaman da çok daraldı. Bir anekdot, bir hatırayla ben sözü çok uzatmadan tamamlamayı düşünüyorum. Gerçi şey bahsetti, Kemalettin Özdemir abi bu hatıradan kısaca bahsetti ama içinde kendisi de olduğu için çok böyle mahfi ifade etti. Çok ehemmiyetli bir nokta var orada. Onu biraz belki nazara vermeye çalışacağım. Şimdi Mevlana Hazretlerinin bir sözü aklıma geldi. Üstad ve talebeler deyince o akla gelir. İşte can konağını arıyorsan sen cansın. Eğer bir lokma ekmek peşinde koşuyorsan sen ekmeksin der. İnsan neyi arıyorsa odur. Üstad Hazretleri talebeleri herhalde nurdu. Nuru arıyorlardı. Nurun peşinde hayatlarını inançla, yani davaya adanmış bir ömürdü onlar. Ve herhalde bu zamanın yani bizim neslimize de inşallah örnek olurlar. Daha daha fazla istifade eder, hayatımıza daha fazla yansıtırız. Bu noktada <clears throat> hayatından, her şeyinden feda, yani dünyada sahip olduğu her şeyini, yani belki hayatını, evlatlarını, ailesini, işini, gücünü ne varsa her şeyini feda etmek derecesinde nura koşmak. Bunu işte mesela Said abinin bir hatırasıyla zihnimde canlandı. Tabii Türkiye çok sıkıntılı badireler yaşamış tarihinde. Abilerimiz bahsettiler. Üstad Hazretleri sağlığında, talebeleri çok hapisler, işkenceler, musibetler, sıkıntılar görmüşler. Yalnız belki bir parantez şunu ifade etmek gerekir. Üstad Hazretleri sağlığında birçok mahkemesi var. Bunların hepsinin neticesi beraattır. Yani Eskişehir Mahkemesi, Denizli Mahkemesi, işte Afyon Mahkemesi, önce mevkuf, işte, tutuklu devam ediyor ama sonuçta neticede beraat ediyorlar. Sonra işte Salgin Üstad'ın İstanbul'daki mahkemesi. Üstad'ın vefatından sonra maalesef talebeleri bir takım yani mahkumiyet tarzında sıkıntılar da 60 ihtilalinden sonra çok menfi şeyler yaşanır. Bir tabloyu ifade edeceğim. Onu ondan sonra tamamlamaya çalışacağım. Tabii ihtilal olur. İşte Yassıada'ya Demokrat Partililer konur. Zamanın kudretlilerinden birisi der ki bir ada da bulalım, Nurcuları da oraya toplayalım. Tabii ben yaş itibariyle bunları bilmiyorum da hani Said abiyle, rahmetli pederle, işte diğer böyle Sungur abiyle beraber olduklarında bu hatıralar zaman zaman tezekkür edilirdi, hatırlanırdı. Biz de zihnimizde çocuk aklımıza belki kalan şeyler. Bir ada da bulalım, Nurcuları da oraya toplayalım diye şey yapıyorlar, karar veriyorlar. Diyorlar peki kaç tane nurcu var? Bir tespit edelim. İşte hani derler ya Allah şaşırtmış, bu da artık basit. Türkiye'de 4 milyon nurcu var diye bir tespit ortaya çıkıyor. Bu kadar kişiyi nasıl bir adaya koyalım? Diyorlar ki ya ada falan toplamayalım. Bunların kitabı var. Bunların kitabını imha edersek nurculukta yani kitap merkezi var. Malum biliyorsunuz bizim yani hizmet şeyimizin yani Risale-i Nur hizmetinin mihveri Risale-i Nur külliyatı. Yani onun etrafında yok. Şahıs yok bizde. Yani kitap merkezi biz bildiğimiz. Tabii bunu biz bildiğimiz, yaşadığımız gibi demek ki onlar da hani kitabı imha edersek netice buluruz. Neyse Risale-i Nur'un imhasına karar veriliyor.
<clears throat> Hatta önce kitapların İzmit Seka Kağıt Fabrikası'na hurda kağıt olarak nakledilmesine karar veriliyor. Sonra tekrar müşavere ediyorlar. İşte Kemalettin abi de ifade etti. Bir miktar kitap böyle işte adliyenin arka tarafından çıkarılıyor filan. Akşam vakti işte kaloriferci müsaade ediyor. Malum büyük bir fedakarlıkla o cesareti gösteriyor. Ve neyse diyorlar ki kitapları bunlar Seka fabrikasından yolda çevirirler. El koyarlar. Hani insan herkes demek kendi gibi bilir. Nurcuların silahı falan yok, eşkıyalı yok ama artık öyle hayat. Diyorlar ki bütün kitapların adliyenin deposunda yakılmasına, yakılarak imhasına karar veriliyor. Rahmetli peder o zaman daha yeni vazifeye başlamış. Kayseri Sarız'da stajyer savcıdır. Ankara'da Said ÖZDEMİR abi var hizmette. Bir gün bir telgraf geliyor. Validen trafik kazası geçirdi, acele Ankara'ya gel. Şimdi rahmetli düşünüyor. Benim annem de İstanbul'dadır ama Ankara. Neyse bir telefon açıyor. O zaman şartlarında işte çağırmalısı telefon açıyor. Sait diyor ne oldu? Diyor Mustafa diyor. Durum çok ağır, sen hemen gel. Neyse artık Ankara'ya varıyor. Varıyor ki bütün kitaplar yakalanmıştır. Sikke tasdik gaybi ifade edildiği gibi matbaadan çıkarken el konulmuş. Depolar tespit edilmiş. Bütün sanayi külliyatı Türkiye'nin her tarafından kitaplar toplanmış. Adliyenin koridoru, bodrumunda yakılacaklar. <clears throat> Rahmetli peder de işte o zaman Seyit abiyle bakıyorlar ki işte birkaç da böyle küçük iade var. İşte Eşref Edip'in neşrettiği Tarihçe Hayat işte gibi işte birkaç farklı yerde. Neyse Kalorifer dairesine varıyorlar. Diyorlar ne yapacağız? Diyor ki yakacağız. İşte diyorlar ki bunlar Risale-i Nur'dur, Kur'an-ı Kerim'in tefsiridir. Bir bu nokta var. Bir de şu var, yani o zaman için kitap imha edilip bir daha basmak da mümkün de değil. Yani işte mesela bir parantez, yine Said abinin mesela hani bir laf hani der ya, konu konuyu açıyor bir mana daha kısa bir cümle. Kitapların basılması işte Said abinin VTR'de basmış 1200 lira para veriyor. Kitapların basımı tabii cüzi bir para. Nasıl basılacak? Türkiye'nin farklı yerlerine mektup gönderiyorlar. Diyorlar ki işte biz sözler mecmuasını basmak istiyoruz. Peşin abone kaydediyoruz. Tahmini fiyatı 25 liradır. Siz orada kaç kişi abone yapabilirseniz yapın gönderin. Kitap basılacak. Paranızı, yani kitabınızı göndereceğiz. Parayı peşin, kitap sonra.
Şimdi işte her farklı şehirlerde işte bir yerden 2 abone, bir yerden 3 abone, yani işte 50 lira, 75 lira. En fazla gelen yerden 100 lira, yani 4 abone parası. Sadece rahmetli İnebolu'lu Nazif Çelebi abi 500 lira ve işte Van'dan Hamit Kuralkan abi 500 lira da o gönderiyor. Onun dışında öyle çok cüzi rakamlar. Kitap basılmış şimdi. Kitap imha olsa abonelerin para kitabı da gönderilmeyeceğinden bir daha insanlara hani her türlü sıkıntı, bunu buradan kurtarmak lazım. Neyse mesai gününde işte rahmetli Zübeyir abi kamyonu adliyenin arkasına yanaştırır. İçeri rahmetli peder girer. 8-10 tane dershanede alakalı olan gençler Said abi bulur. Onlar kitapları taşıyacaklar. Tabii işte Karliferci diyor işte Bediüzzaman cevap veriyor şu tarih kitabı yani. Ha sudur diyor rahmetli peder. Kocaman bir koliyi bir gencin eline veriyor. <clears throat> İşte bir tane şu gazete, işte Üstad'a vefatıyla alakalı haber yapan gazete iade etti. Kocaman iki koli daha falan. Karliferci bir sonra diyor ki ben de yoruldum artık diyor. Diyor iadeleri verin diyor. Kalanı da <clears throat> buraya muhafaza edin. Zabıt tutun, işte iadeler verilmiştir, kalanı da imha için hazırlanmıştır. Ben de mühürleyeyim ve işte şey yapayım, tasdik edeyim, kaydedeyim. İşte gidin diyor. O çıktıktan sonra rahmetli peder diyor, bütün depo. Yani fedakar hiçbir şey yok gözlerinde. Yani her türlü musibet, mesela Said abi rahmetli vaiz. Yani işi var, gücü var. Hatta belki evlatları da var. Yani hanımı, eşi, çoluk çocuk. Gözünde hiçbir şey yok. Sadece nurlar ve hizmeti. O bütün depo boşaltılır. Fevkalade yani tabii Cenab-ı Hakk'ın hikmetidir. Hatta mesela o abiler zaman zaman anlatır. Sırtlarına alıyorlar o kolileri. Tabii nem çekmiş, biraz koliler zarar görmüş. Zaman zaman o koliler parçalanıyor. İçinden kitaplar saçılıyor. Mesai saati gündüz. Adliyenin mesela işte karakolu adliyenin içinde, adliyenin içinden çıkıyorlar. Koridordan, kapıdan, bahçenin arkasında kitapları şeye yüklüyorlar. Kamyona. O belki o kararı veren hakimler yani imhasına gözlerinin önünde saçılır bütün kitaplar. Heyecanla, panikle bu saçılanlar tekrar toplanır, tekrar yüklenir. Hiç kimse de ya siz kimsiniz? Burada sabahtan beri ne taşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kimse sormaz. Hepsinin gözü önünde iki salon büyüklüğünde binlerce kitap adliyenin içinden boşalır.
Ve işte sadece birkaç tane yanlış baskılar, eksik formalar, farklı gazete haberlerinden küçük bir yığın muhafız kenara konur ve işte bir tutanak hazırlanır. İşte iadeler verilmiştir, kalanlar da ambardadır diye ve o şekilde o fedakarlıkla nurlar kurtarılmış. Yani Cenab-ı Hak kurtarmıştır da işte o hizmette Said abi o şekilde istihdam edilmiş olur. O istihdamiyette gözü belki hiçbir şeyi görmez. Sayısız örnekleri vardır. İşte tedbirinden, Nur'un mesela Said abi deyince aklıma ilk gelen Nur'un Maliye Bakanı'dır. Hizmetlerin hesabını, kitabını, defterini tutandır. Yani işte Sungur abiye Ankara'ya hizmet için üstadın göndermesi gibi, işte Seyit Salih Özcan'a sen benim hariciye bakanım demesi gibi, Said abi hizmetin, neşriyatın hesabını çok da büyük bir hassasiyetle tutar. Öyle hassastır ki işte üstaddan o ders almıştır. Üstad nasıl kendi bastırdığı kitabı kendi parasıyla 25 lira verip almıştır. Said abi de işin içindedir. Bizzat basan kendidir. Hatta üstad kendilerine demiştir. %12,5 hakkınızdır. Alabilirsiniz. Ama almayabilirsiniz diye. Almadık yani baskıda emeklerinden öyle bir bedel almadıkları gibi 25 lira bedelle o kitapları kendileri de kendi şahsi kitaplıklarına, şahslarına bedelleriyle almışlardır. Said abi kendisi parasıyla da almıştır. Yani kendi kitabını da ve harcamasında da fevkalade hassasiyet göstermiştir. Yani hizmet için Nurların kitaplarının şeyinin bütçesinin harcamasına. Hakikaten hayatını, her şeyini nurlara feda eden, nur için yaşayan, yani ekmek için yaşıyorsa insan ekmek, aşk için yaşıyorsa aşk, su için yaşıyorsa su, onlar nur için yaşayan insanlardı. Nur oldular, inşallah nur üstadlarına kavuştular. Cenab-ı Hak bizleri şefaatlerine mazhar etsin diyorum. Ve Allah razı olsun Risale haberinde böyle bir hizmete vesile olmasından Cenab-ı Hak hayırlı hizmetlerde bütün umur-u hayriyede kendilerine muvaffakiyet ihsan etsin diyor. Dualarınızı bekleyin.
Allah razı olsun Mehmet Ali Bey, teşekkür ederiz. Bu vesileyle babanız Mustafa Türkmenoğlu'yu da andık. Allah rahmet etsin, onun da ruhu şad olsun inşallah.